Hoş geldiniz sevgili takip, e, takipçilerim. E, şimdi biz e, Başak Burcu'na bakacağız. E, evet, e, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şükür kavuşturana. E, ben e, ara verdim kaç gün. Sizi beklettim. E, kusura bakmayın. E, bayağı bir rahatsızlık geçirdim. Bayram boyunca hep yattım. Yani bayram nereye geldi <laughs> bilmiyorum. Onun için videolar gecikti. Tekrar kusuruma bakmayın. Evet. Şimdi bakacağız bakalım Başak Burçları Haziran ayında neler yaşayacaklar. E, bu arada kanalıma abone olup çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi sihirbaz tarotumuza soralım bakalım. Başak Burçları Haziran'da neler yaşayacak? Evet. Başak Burçları Haziran'da neler yaşayacak? Umarım herkes iyi şeyler yaşar. Ee, önce sağlık. Önce sağlık diliyorum herkese. Çok önemli. Sağlık olmayınca hiçbir şeyin önemi yok. Lütfen herkes kendine çok iyi baksın. Gerçekten zor günler. Evet, şimdi melek kehanet kartlarımıza soralım bakalım. Başak Burçları bu ay, Haziran'da neler yaşayacak? Bu ay diyorum. Neredeyse Haziran'a vardık. Evet. Soralım bakalım Başak Burçları neler yaşayacak?
Ya seyretmek istemeyen bu kartların dizilişini e, videoyu ileri sarabilir. E, kimisi şikayet etmiş. E, Çok oyalanıyorsun kartları seçerken diye. Seyretmek istemeyen videoları e, kart bölümünü ileriye sarabilir. Evet, Başak Burçları, hayatınızda bir şeyleri bitirmişsiniz. Zafer kazanıyorsunuz. Kötü yorumlamak istemiyorum. Bir zaferiniz var. Bir şeylere bitiş yapmışsınız. Bir şeylerde bitiş. Kötü günler inşallah bitmiştir. Gözyaşı döküyorsunuz. Bakın kupaların beşlisi var burada. Üzüntü, yas, bir şeyler kaybetmişsiniz ama bunun bitişi diye yorumluyorum ben. Sıkıntılı bir devrenin bitişi diyeceğim. Gözyaşı döküyorsunuz. Kaybettiğiniz şeylere odaklanmış üzülüyorsunuz ama kafanızı kaldırın. Bakın daha kaybetmedikleriniz var. Ee, karşıya dönseniz selamet karşıda. Çünkü su ası çıkmış. E, su ası aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Ee, Başak Burçları eğer bekarsanız, bekar Başak Burçlarıysanız, e, kaybettiğiniz daha önceki bir ilişkiniz varsa ya geri gelecek, e, tekrar barış sağlanacak diyorum ben kaybettiyseniz. Çünkü eski bir aşkın yeniden canlanması geliyor. Tabii bu kolektife baktığım için başka anlaşmalar da olabilir. İş anlaşması yaparsınız. Kaybettiğiniz bir işiniz vardır ama yeniden bir iş teklifi alabilirsiniz. Zafer sizin. Herkes kendine göre yorumlas, yorumlasın. Kafanızın içinde kavgalar var, tartışmalar var. Ya da birileriyle tartışma yaşıyorsunuz da bu tartışma yalnız sonunda anlaşma sağlanacak. Çünkü kılıç elçisi bir şekilde bir konuşma yapacaksınız. Yani keskin bir konuşma yapacaksınız. Ee, e, o kadar ki e, bulutları dağıtacaksınız. Yani bulutlar dağılacak, e, sorun çözülecek gibi geliyor bana. Ateş kralı çıkmış, motive edici, idealist, hırslı, karizmatik. Odaklan, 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 vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Ee, belki böyle biri size bir tavsiyede bulunacak, akıl verecek. Ee, Ateş kralı böyle bir konuşma yaptı, bu tartışmayı bitir diye.
E, bir akıl verebilir. Evet, bakın selamet kapısı açılıyor. Size ilahiden bir el uzanıyor. Cennet kapıları açılıyor. Ee, güzel bir şeyiniz var, kazancınız var. Bu tılsımların ası e, kazanç kapısıdır. Bakın çok güzel, güzel kazanç kapısı size birdenbire sunuluyor. Ee, siz şu an ama görmüyorsunuz. Odaklanmışsınız kaybettiklerinize ya da elinizdekilere. Yetmiyor diyorsunuz. Ama bakın burada da ilahiden bir el size uzanıyor. Ve evet, değneklerin üçlüsü çıkmış. Beklediğiniz her neyse geliyor. Merak etmeyin. Eğer bir iş anlaşması yaptıysanız kesinlikle o iş anlaşması olacak. Beklediğiniz bir gönül ilişkisi ise o olacak. Öğrenciyseniz, okulla ilgili sorunuz varsa bir şekilde çözülecek diyorum ben. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Yani oturup bekleyeceksiniz. Bir şeylere çok sinirleniyorsunuz. Şu ara hayatınızda e, soğuk rüzgarlar esiyor ya da şöyle soğuk rüzgarların eseceği bir olay yaşayacaksınız. Hızlı bir olay gelişecek hayatınızda. Çok hızlı bir olay. E, elinizdekiler yetmiyor. Belki onun için çok sinirleniyorsunuz. Hani bu illaki bir olay yaşayacaksınız anlamına gelmiyor. Şu anki durumunuz da olabilir. Çünkü elinizdekiler yetmiyor. Bekliyorsunuz. Toplamışsınız ama her şey ağır gidiyor diyorsunuz. Bir şeyler yetmiyor artık. Ee, ve mücadele ediyorsunuz. Ateşlerin yedilisi çıkmış. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç. Yani bir tartışma ortamı olacak bir konuda, bu maddiyat da olabilir, manevi de olabilir, aile içinde, ilişkide bir tartışma, hızlı bir gelişim, bir kavga gibi görünüyor. Ama maddiyat daha yüksek. O yüzden bir savaş veriyorsunuz, mücadele veriyorsunuz. Ama bu mücadelede siz avantajlısınız, sanki kazanacaksınız gibi geliyor. Evet, e, mantıklı davranmaya çalışıyorsunuz. Mantıklı kararlar almak istiyorsunuz. Kılıç kraliçesi çıkmış, bu mantıktır. E, mantıklı bir insan bu olgun yaşta.
Mantıklı bir insan koltuğunda oturuyor. Mantıklar karar, mantıklı kararlar vermeye çalışıyor ki güzel kararlar. Bu kararlar gerçekten mantıklı olacak. Çünkü değneklerin dörtlüsü çıkmış, kutlama var. Hasatınızı toplama, bolluk, bereket, kutlama, sevinç. Evet, ateş kraliçesi kendinden emin, sıcak, akıllı, minnetkar, kanatlarını açarak uç. Kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Yani mücadeleyi kazanacaksınız. Bu kadın erkek fark etmiyor biliyorsunuz, tarotta cinsiyet önemli değil. Kadın çıkar, erkek olur, hiç önemli değil. Evet, onlular üst üste geldi. İki tane kılıç onlusu üst üste geldi. Bir şeyler, ay ortalarında sanki bir şeyler bitiyor. Bitiriyorsunuz. Çok üzüntülüsünüz, çok sıkıntılısınız. Ee, bir yas durumu var. Bakın e, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Yalar, çok büyük yaralar almışsınız. Ama diyor ki her şey bitmedi. Yani bir şeyler, kötü şeyler bitti. Ufukta aydınlık güneş var. Bakın e, aydınlanıyor her şey, merak etmeyin. Ah, üç tane onlu üst üste, yani bu kadar mı olur? Ee, siz hayatınızda bir devreyi gerçekten kapatıyorsunuz. Ve yeni bir devre açılıyor. Üç tane aynı kartın bir araya gelmesi gerçekten bir sürpriz. Mucize. Bakın hava onlusu, hava onlusu aynısı. Yani hepsi kılıç onlusu. Ee, hayatınızda bir devreyi kapatıyorsunuz. Ee, zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Evet, üstünüzdeki kötü bir etkiden kurtulacaksınız. Bu olayı yaşadıktan sonra bütün şeyler bitecek. Belki bu durum, böyle bir durumu artık alt ediyor oluyorsunuz. Olacaksınız. Evet, e, bakın tılsımların üçlüsü. E, bu öğrenci kartıdır da. Eğer e, okul sorununuz varsa ki var, bayağı kafanızda kuşkular var. E, iş yerinde de olabilir. Bir terfi söz konusu burada. E, daha iyi bir konuma geçmek. E, öğrenci, öğrenim alıyorsunuz, öğretim, e, öğrenim görüyorsunuz, ders görüyorsunuz. Okulda olabilir, işte olabilir. İşte e, durumunuzu daha iyi bir hale getirmek için eğitim de alıyor olabilirsiniz. Yani ama e, aldığınız bu eğitim sizin konumunuzu yükseltecek. Bu tabii aile içindeki ilişki de olabilir ama iyi bir duruma geleceksiniz. Çok iyi bir duruma geleceksiniz ve sizin kafanızın içinde bir sürü sıkıntı var. Niye bu kadar yiyip bitiriyorsunuz? Bir şeye karar veremiyorsunuz kafanızın içinde.
Bir türlü alıp veriyorsunuz, alıp veriyorsunuz. İkilem arasında kalmışsınız. Bir konuda ikilem var. E, hava dörtlüsü, evet, e, yatıp bekliyorsunuz. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Belki de tatile çıkmayı amaçlıyorsunuz. Böyle bir dönem e, istiyorsunuz da bir şeylere ara vermeniz gerekiyor. E, dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Evet, ara vermeniz gerekiyor. Bir dinlenmeniz gerekiyor. Ya kısa bir hastalık devresi de atlatabilirsiniz. E, bu da mümkün ama sağlığınıza dikkat edin lütfen. E, çok e, stresten sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Çünkü bu kılıç onları sıkıntılı bir devre. Yani bir hastalık olayı yaşayabilirsiniz ve bitecek ama korkmayın, düzelecek. Ermiş çıktı. Kendinizi şu an e, gerçekten meditasyon almanız lazım. Şu, e, ermiş yalnızlık kartıdır da. İlahiden bir e, haber alacağınızın işaretidir de. E, oturup düşüneceksiniz. Gerçekten ara vermeniz lazım. Bir süre dinlenmeniz gereken bir olay var. Ama sonucu gerçekten güzel. E, bir yere gitmek istiyorsunuz. Belki de bu şey e, kötü bir devre bittikten sonra bir tatil yapmayı düşünüyorsunuz. E, yer değiştireceksiniz. Olduğunuz yeri bırakıp her şeye arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Ki dünya kapıları açılıyor. Bakın, iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Dünya kapıları. Ee, çok güzel anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. İş konusunda e, sorununuz varsa, aile içinde sorunlarınız varsa, ilişkinizde sorunlarınız varsa size dünya kapıları açılacak. Hiç merak etmeyin. İş konusunda da yurt dışıyla ilgili bağlantılı e, işler yapabilirsiniz. Evet. Bakın Azize çıkmış. Azize e, kapalı, sır dolu e, bir şey haber almıyor, haber almayı düşünüyorsunuz. Belki de gizli kapaklı bir şeyler ortaya çıkacak. Bir şeyler duymanız gerekiyor. Azize e, bilgisinden yararlanılan, e, bilgi alınan bir insan. E, bir bayan, e, güçlü bir bayan. E, Onunla, bir haber haberiniz var, saklı, gizli, sizin haberiniz olmayan bir şey size ulaşacak. Bakın tılsım elçisi çıkmış. Size bir fırsat var.
Ee, sizin bilmediğiniz bir fırsatınız ve evet, baş melek Mikail İmparator kartı çıktı. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Yani e, öyle bir konuma geleceksiniz ki imparatorluğunuzu ilan edeceksiniz. Benim diyeceksiniz ve bu işte inatla e, kendinizi güvene alma, almaya çalışacaksınız. Her ne konuysa tabii onu siz daha iyi biliyorsunuz. Herkes kendine göre yorumlasın. Evet, kapalı hissediyorsunuz kendinizi ya. Kapatmışsınız. Ee, Başak Burçları, niye bu kadar karamsarsınız? Kapatmışsınız kendinizi. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ee, elim kolum bağlı, çıkamıyorum, gidemiyorum gibi hissediyorsunuz ama bak isteseniz çıkabilirsiniz. Ayaklarınız bağlı değil, önünüz de açık ama gözleriniz bağlı olduğu için siz böyle görüyorsunuz. Yani bir şekilde kendinizi hapsetmişsiniz. Bu da gereksiz diyor çünkü mutluluk var, bolluk, bereket. Ee, hiç uzak değil, yakında. Ve ateş sekizlisi. Bakın ben yakında dedim, hiç kartı da görmeden söyledim bunu. Ateş sekizlisi, hızlı gelen haberler. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sana sona erdi. Her şey bir anda oluyor ve çok hızlı gelişmeler var hayatınızda gerçekten. Yani bu kadar olumsuz olmayın. Siz e, ay ortalarında belki büyük bir üzüntü atlatacaksınız ya da bir şey ama bitecek. Hayatınızdaki bütün olumsuzluklar bitiyor. E, kaldırın kafanızı, açın gözlerinizi ve bakın. Hem güzel kazanımlar var, mutluluk var, aile hayatıysa iş e, hani ya da gönül işi ise e, mutlaka sonu mutlulukla bitecek. Hiç merak etmeyin, olaylar çok hızlı gelişecek ve size çok hızlı bir şekilde ulaşacak. Evet, bakalım kehanet kartımıza soralım. Başak Burçları Haziran'da nasıl bir yol izlemeli? Bu olayları yaşadıktan sonra yani nasıl bir yolda olmalı? Evet. Evet, bakın periler, toprak büyüsü. Periler, size belki de ilahiden, gerçekten ilahiden yardım gelecek. Periler, e, dikkat edin işaretlere. Size e, gerçekten ilahiden haberler gelecek. Periler nereden gelir? İlahi gönderir.
İlahi varlıklardır. Onlar e, doğaüstü varlıklardır. Periler yardım edecek. Yardım, işaretler gönderecek size. Siz bunları sezeceksiniz. Evet. E, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, çan butonuna da basmayı unutmayın bildirimler almak için. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.